Evet, bir hayalle yola çıkmıştık. Düvenönü Mahallesi'nde bir annenin feryadıyla Yeşilay Başkanımız Mehmet Çiftçi ile beraber söz vererek Türkiye'nin en donanımlı, en planlı uyuşturucu rehabilitasyon hastanesini, merkezini Kayseri'ye yapacağız. O annemize verdiğimiz sözle çıktığımız yolda bugün içeride tedavi programlarını tamamlayan danışanların taburcu olduklarını görmek, mezuniyetlerini görmekten dolayı çok mutlu oldum. İçeride konuşan danışanlardan bir tanesi dedi ki gözyaşlarıyla, annem, anneciğim sana verdiğim sözü tuttum, kurtulacağım bu illetten diyordum. İşte burada altı aydır tedavi görüyorum ve bu illetten kurtuldum dedi. Bir başkası lanet olsun bu zehre, bir daha kimse bulaşmasın dedi. Bir başka arkadaşımız da on beş yaşında bağımlı olduğunu, ne çocukluğunu ne gençliğini yaşayabildiğini, on beş yaşından itibaren on yılımı çaldı ve biz onların umutluk gözyaşlarıyla gerçekten duygulandık. Kayseri Yeşilay Rehabilitasyon Merkezi bu şehre daha çok değer katacak. İnşallah kimse yok mu diyenlerin evi yuvası olacak. Ben burada çalışan bütün arkadaşlarımı yürekten tebrik ediyorum. Onlar kahramanlar. Onlar gerçekten burada kahramanca çalışıyorlar. Burası yapılırken emek veren, destek veren tüm Kayseri'nin hayırseverlerine, burada çalışan ustalara, burayı temizliğinde bulunanlara, baştan aşağı herkese çok teşekkür ediyorum.